Şimdi Akay hocamız da az önce ifade etti. Kültür dediğimiz zaman tarihin içinden süzülerek gelen değerlerdir. Yani bunlar inançtan, kimlikten de bağımsız ele alınamaz zaten. Bu yöremizde farklı kimlikler de yaşıyor olabilir. Önemli olan işte biz diğer etnik gruplara bir ortak anlam yaratabiliyorsak bu bizim kültürümüzdür. Şimdi belki sohbet bunun etrafında da şekilleniyor olabilir. Fakat belki bundan sonraki böyle sohbetlere bir öneri olsun benden. Şimdi böyle bir derslik, bir sınıf havasında olmasın bence. Söz hakkını da böyle sırayla takip etmeyelim. Çünkü insanlar kalıba girmemek için dünyada müthiş Iğdır kültürü noktasında benim de 5 dakika sohbetimle Coşkun Bey kardeşimizin 5 dakika sohbeti adil olur mu?
Zaten
Çünkü onun üzerinde çalışmış. Bakınız şu var, ben bunu demiyorum, size art niyetli demiyorum. Fakat bundan ben de zaten bundan sonraki sohbetlere bir öneri olsun.
kuralları öyle koyduk başta. Dedik herkes 5 dakika. 15 kişiyiz. 2 saat.
Yani aslında her şey spontan gelişti. Şimdi Akay hocamız konuşurken, sevgili başkanımız konuşurken orada ilgimi çeken bir nokta varsa hemen onun üzerinde bir fikir alışverişi yapabilirdik. Orada işte iki tane başımız işte
Konseptimiz o değil. Konseptimiz
sadece.
Kültürlerimizi nasıl yaşatacağız? Bizden sonrakilere bunu nasıl aktaracağız? Niye böyle bir girişim içindeyiz? Mecbur muyuz buna? Tabii toplumların yozlaşma süreci var. Bu yozlaşma süreci biz eğer geçmişte yaşadıklarımızı, bizden önce yaşayan insanların yaşayış tarzlarını öğrenmesek ve bizden sonrakilere bunu aktarmadığımız süre içerisinde tabii bunlar hepsi yok olur, kaybolur gider. Ve bir nesil hem bir millet ve hatta bir yaşantı kaybolup gidebilir. Bu çabamızın, bu gayretimizin sebebi de zaten budur. Yani bu kültürü niye yaşatmalıyız ve bizden sonrakilere niye aktarmalıyız? Bunun üzerine yoğunlaşmamız lazım. Ve bunu yapabilmemiz için de tabii hem maddi yönden hem de manevi yönden çalışmalara ihtiyaç vardır. Maddi yönden tabii parasal olduğu için bu genelde o şehrin yönetimi yani kapsayan, onların imkanlarına başvuracağımız bir konudur. Yerlerinde zaten bazı arkadaşlarımız var. Mesela Coşkun Bey gibi, işte Sefer Karakoyunlu gibi kendi imkanlarıyla hakikaten güzel çalışmalar yapıyorlar. Kültürümüzü bir arada toplamaya çalışıyorlar. Geçmişte insanlarımız ne gibi araçlar kullanmışlar, neyle hayatlarını idame etmişler.
Bir kaygısı yok. Mesela biz istiyoruz ki normal siyasilerin yapamadığı şeyleri yapsın. Gayret göstersin. Gösteriyor, ben inanıyorum. Çünkü ben gördüm siyasilerin oy kaygısıyla yapamadığı şeylerin yapıldığını gözümle gördüm. Bir siyasi korkar. Ya ben şu aşiretin şu binasını, şu kenarını yıkarsam bu aşiret komple bana oy vermez. Ama bir kayyum vali, valinin onda bir şey yok. Devletin tasarrufudur. Valiye de lafımız olmaz. Çünkü vali istememiş öyle bir şey, değil mi? Devlet atamış. Şimdi görevini yapmasın mı?
Kültürel programlara yap, görüşlerimi Kitap rafları değil mi?
Evet. Ben onun için
Kitap rafları diyorsun. Kitap ağacı kitapları boyadılar kaldırdım.
Azerbaycan edebiyatına, hatta Kürt edebiyatına ait kitapların heykelleri.
Oraya koydum.
Çok güzel katkı sunabilir. Bir öğrenci geçtiği zaman, aa burada şu var, bu kitabın ismi var, buna bir bakalım diyebilmeli.
Bir de ekonomik açıdan kitap alımının en azaldığı dönemlerde.
Tabii kitap alımını, ondan sonra 2 tane kitap kafemiz var ama onların sahipleri olan kişilere, şahıslara ait yerler.
Evet.
Biz de programlarımızı orada yapıyoruz. Ama sıcak bir kültür evi olursa çok daha verimli ve bizler birbirimizi tanıtırsak, mesela burada beni tanıyanlar da var, tanımayanlar da var.
Ulaşılabilir bir yerde.
Benim de burada ilk defa tanıştığım kişiler var, hasbihal ettiğim kişiler var. Başka neler olabilir? Sadece park dediğimiz şeyde ben burada bir eksiği çok gördüm. Hep abime de geçen dedim. Iğdır merkezde bir parkın olması, oturma alanlarının olması çok güzel olur. Tamam, arka taraflarda parklar yapıldı başkanım ama insanların ben öğlen vakti çıkıp kitabımı alıp gideceğim ama bir bank oluyor. Bir yerde oturabilir, ağaç gölgesinde oturabilir.
Şubenin arkası.
Böyle şeyler, evet oralar sanırım yapılacak ama her birinizden de çok çok güzel şeyler öğrendim. Neden kitap okuma diyorum? Kitap okumayanlara ehliyet bile vermeyin derler.
Evet.
Çünkü yönünü bulamaz, adresini bulamaz, hatta klasikleri. Bu manada ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Artı valilik destekle, valilikle beraber ben sivil toplum, bizim derneklerimize pek güvenmiyorum. Bizim insanımız çekingen kaldığı için bir şeyler ilerlemiyor. Biz burada konuşuyoruz, orada kalıyor. Devamı gelmeden, icraatı gelmeden ben 5 yıldır Iğdır'dayım. Önceden Ankara'daydım. Böyle kalıyor. Bunlar yapılabilir diye düşünüyorum. 5 dakikayı da aşmış olabilir ama aşalım bence. Karşılıklı diyalog halinde daha güzel oluyor.
Bayanlara pek Sizin mesleğiniz ne?
Gerçekten daha güzel oluyor. Karşılıklı. Ben optisyenim. Ferhat Optik'i biliyor musunuz?
Ne?
Ferhat Optik.
Optisyen.
Gözlükçü.
Gözlükçü.
Ferhat Optik'i biliyor musunuz?
Gösteriliyor. Kültür olarak Iğdır o kadar da sayısal anlamda az olabilir ama geçmiş olarak uzunca bir zamanı vardır. Mesela Karakoyunlu'da yazılı taşlar vardır. 400-500 yıllık geçmişleri ifade ediyorlar.
Hakeza İdirnalı evleri gibi, hakeza çeşitli kümbetler gibi. Demek ki burada az sayıda da olsa yaşayanlar iz bırakmışlardır. Biz onları günümüze kazandıramıyoruz. Mesela Kul Yusuf kümbeti maalesef delik deşik bir haldedir. Bakımını yaptıran yok.
Kulak misafiri oldum sadece. Lütfettin, sağ olun, eksik olmayın. Tabii ben İstanbul'da yaşadığım için ama buralı olmam hasebiyle Iğdır'ı uzaktan da olsam ama genişten, geniş pencereden takip ediyorum, bakıyorum. Zaman zaman Iğdır'da olan aktiviteleri de biz ekranlara taşıyoruz başkan. Ve Iğdır'ın köylerini ve ilçelerinin köylerini biz gelip çektik. Bizim Eller programında gelip ilk kez biz gelip çektik onları. En ücra yerlerine kadar gittik. Bu da çok güzel bir ses getirdi başkan. Bundan maksat da hem buraya belki göçü zayıflatmak, hem buraya olan ilgiyi biraz arttırmak, belki yatırımcıları buraya çekmek, insanların dikkatini o büyükleri şehre çekmek. Bu anlamda güzel bir karşılık bulduğunu gördük. Bu güzel bir adımdı. Geldiğim zaman Vali Bey yeni gelmişti. Belediye başkanı tanımıyordum gerçekten. Onunla da görüşme imkanımız olmadı. Ama neticede herkes kendi yarasıyla konuşuyor. Kendi derdi neyse o derdi dillendirmeye çalışıyor. Herkes iyi niyetli gördüğüm kadarıyla Iğdır için düşünüyor. Iğdır için bir şeyler olsun istiyor ama neticede hepsi yapılacak çok güzel şeyler var Iğdır'da. Altyapısı, üst yapısı. Iğdır'ı ben çok değişik gördüm başkanım. Yani iyi şeyler oluyor Iğdır'da. Yani hep karamsar düşünmeyelim. Pozitif güzel şeyler de var. Neticede Iğdır'ın değerleri var. Bunların hepsi konuşulan şeylerden çıkaracağımız özet, evet. O değerleri de dinlemek lazım. Bizi dinliyorlar. Çok önemli bir şey. Bunu takdir ediyorum başkanım. Yani böyle bir toplantıda olmanız, halkı dinlemeniz, insanları dinlemeniz çok güzel. Bunun içerisinden güzel şeyler de bulup çıkaracağınıza inanıyorum. Herkes Iğdır için düşünüyor. Biz de Iğdır için çaba göstermeye çalışıyoruz.
Doktor Bey, müsaade edersen
Allah başarı versin.
Haber olan var mı? Şimdi Rus Pazar dediğimiz bir yer var.
Evet.
Orası aslında kilise varmış orada ve kilisenin bahçesi varmış. O kiliseyle o kilisenin bahçesini kaldırmışlar. Kilisenin hatta içerisine develere yem vermek için saman falan yığmışlar. Trabzon'dan develer oraya getiriyorlarmış. Orada beşer 50 tane deve gelir, beşer gruplara ayırıp kura çekerek dağıtıyorlarmış millete. Yani onları da ben
Iğdır'ın tarihiyle ilgili.
onları da not almışım. Bunlar
Ya, bu şehrin önemli meselelerinden birisi eksikliği nedir? Kültürle ilgili bir meselemiz var dedik. Bunu bir konuşalım dedik. İnsanların Kendisinin bir yere aidiyet duygusuyla bağlanmasının sebeplerinden birisi kültür bağlarıdır. Bir şehrin insanları da öyledir bana göre. Bir şehrin insanları da eğer ben Iğdırlıyım, Kayseriliyim veyahut da bilmem işte Karslıyım diyecekse oraya olan bir aidiyet bağı olmasa, bir kültürel değerlerle olan alakalı olan bir bağ olması lazım. Iğdır, eski Iğdır değil. Iğdır nüfusu 3'e 5'e 10'a katladı belki. Nüfus büyüdü, ilçeydi, vilayet oldu. Büyümeye devam ediyor. Hiç göç alan bir yer. Özellikle böyle bir yerde kültür hayatının varlığı çok önemlidir bize göre. Kültür hayatıyla ilgili Iğdır'da ne var diye arkadaşlara soruyorum. Hemen hemen hiçbir şey yok gibi, bir kültürel etkinlik yok gibi. Bu bizim en büyük eksikliğimiz olduğunu zannediyorum. Halbuki çok önemli bir kültür coğrafyasında yaşıyoruz. Geçmişimizle, tarihimizle, her şeyimizle birlikte. O halde bu şehrin insanların tiyatroya gidebilme imkanı olabilmelidir. Müzik dinleme imkanı olabilmelidir. Bilmem işte bu yörenin, bu coğrafyanın insanların şairiyle, şiiriyle, yazarıyla tanışabilmelidir. Kendi geçmişiyle ilgili, kültürel hayatıyla ilgili bir takım şeyler, objelerle tanışabilmelidir. Buranın yerine göre bir müzesi olabilmelidir. Arkeolojik çalışmalar yapılıyor Iğdır'ın geçmişiyle ilgili. Yarınların bu insanların kahvelerde oturmaktan ziyade bir kısmının gidebileceği, bir etkinliğe katılabileceği, gidip farklı şeyler dinleyebileceği, müzik dinleyebileceği, edebiyat dinleyebileceği, ne bileyim kendi kültür hayatında bir şeyler duyabileceği bir şeyler olması lazım. Bir insan hem bir topluma ait olabilir, hem bir şehre ait olabilir. Bu şehrin insanların etnisitesi farklıdır. Farklı mezheplere, inançlara mensup insanlar vardır. Farklı siyasi görüşe mensup insanlar olsun, olması da gerekir. Ama Iğdırlık kimliği ön plana çıkmalıdır bize göre. Iğdırlı kimliğin olabilmesi için Iğdır'ın kültürel değerleri, herkesin ortak noktada buluştuğu kültürel değerlerinin olabilmesi lazım. Ben Iğdırlıyım demek için elinde donelerin olması lazım. Yani bunu konuşalım dedik, bunu tartışalım dedik. Eksiğimiz nedir, noksanımız ne, ne yapabiliriz? Bu konularla ilgili bir görüş ortaya çıksın. Çerçeveyi ben kafamdaki böyle çizmiş oldum affınıza sığınarak ve burada nokta koymuş oldum. Evet.
Teşekkür ediyorum Mahmut abi. Şimdi
Başkanım, ben hemen sözü ben aslında şöyle yapayım. Ben
Yani
Hocam, büyüğünüz bilen büyüğünden büyük.
Çok kıymetlisiniz. Yani dijital medyanın ve yapay zekanın olduğu bir dünya.
Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim.